Canım.
Hüsnü.
İyi misin canım? Çok korkuttun Esra.
Bebeği kaybetmişim Hüsnü. Bebeğimizi.
Esra canım ağla.
Ya Hüsnü niye bizim başımıza geldi bu?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Seni de kaybetseydim ne yapardım ben?
Onu gördüm biliyor musun? Beni uyuttuklarında. Hayaldi herhalde dedim ama o kadar gerçekti ki Hüsnü. Yüzü yoktu, sadece elleri vardı. Ama minicikti, capcanlıydı Hüsnü. Ben bebeğimizi gördüm. Uzandım ellerine ama tutamadım. Kurtaramadım Hüsnü, benim yüzümden oldu.
Yapma, yapma sakın, sakın söyleme böyle. Allah seni bize bağışladı. Onu da yanına aldı.
Çok zor Hüsnü. Böyle çok zor. O kadar alışmışken içim bomboş gibi. Ağrım var ama nerede bilmiyorum.
Her yerimizde. Canımız ağrıyor Esra, canımız.
Hüsnü bir şey mi oldu?
Yok Esra'cığım yok. Doktor bey uğramış seni görmeye.
Yarına taburcu edeceğiz Esra Hanım'ı. Onu da kendim haber vermek istedim.
Öyle mi? Çok sağ olun hocam.
Evde de dinleneceğiz tabii. Hemen ayaklanmak yok. Kontrolleri aksatmak da yok.
Hiç merak etmeyin, yormayız hastamızı.
Bir de güzel bir haberim var. Bu şartlarda ne kadar güzel olabilir ama... son kontrollere göre Esra Hanım'ın yeniden bebek sahibi olmasına engel bir durum yok tıbben.
Sağ olun hocam. Yani bunu duymak gerçekten iyi geldi. Sağ olun.
Rica ederim. Tekrar geçmiş olsun. İyi akşamlar.
Sağ olun hocam, iyi akşamlar. Sevindin mi sahiden?
Bilmem. Yani istersek ikinci bir şansımız var. Hoşuma gitti duymak.
Benim de. Ama şimdi böyle yanımdasın ya. Ben en çok ona seviniyorum canım.
Gel benim güzelim.
Geç.
Hoş geldin.
Heh, al bakayım oğlum.
Sağ ol ablacığım.
Hah, ah canım. Ah canım.
Çok yormayalım, ayakta kalmasın Esra abla.
Ha, tabii tabii.
Yorulmam canım, hemen merak etme.
Ver canım üstündekini.
Ama olmaz ki. Dikkat etmen lazım kendine. Ben sana bir ıhlamur yapayım. Dur, dur.
Yapın yapın Latif Bey.
Allah seni bize bağışladı canım benim.
Öyle öyle öyle.
Konuşmuştuk seninle değil mi Hüsnü? Hayal etmiştik. Doğumdan sonra böyle gelecektik hastaneden. Yine bizimkiler karşılayacaktı bizi. Ama bu sefer 3 kişi olacaktık. Bebeğimizle gelecektik evimize. Hatırladın mı?
Hatırladım, hatırladım tabii. Kısmet canım. Ne yapalım?
Kısmet değilmiş, evet.
Bizimkiler habire aradı. Kalkıp gelelim dediler, zor zapt ettik. Almanya'dan Tekinler, Metin desen öyle. Berrak. Seni de arayacaklardı da başın kalabalık, eve gelince konuşursunuz dedi.
İyi demişsin, iyi demişsin. Ben konuştum hepsiyle. Esra'yla da görüşürüz, bir yerleşelim de.
Ha.
Odanı hazırladım abla ben sana.
Hadi Esra'cığım gel geçelim. Sen de çantasını getir kızım.
Ha, sen şey yap.
Hadi oğlum hadi çantayı getirin siz.
Çoban.
Ya hastane çıkışına yetişemedik, evde yakaladık sizi.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay sağ ol, hoş geldin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ne iyi ettiniz ya.
Rahatsız etmeyelim sizi, daha yerleşmemişsiniz bile ya.
Ya olur mu oğlum?
Ama hemen ayaklanmışsın ya. Maşallah, maşallah.
Biraz öyle oldu ama biraz ağrım var, biraz fazla kaldım ayakta.
Hadi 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 gel içeri o zaman, hadi gel. Nazik gel.
Ha,
Görüşürüz.
Hadi canım.
hadi canım. Ya yabancı değil onlar, sen geç, geliyorum ben.
Tabii, tabii, tabii.
Yavaş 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 yavaş. Geç otur bakalım şöyle. Gel. Ben bizimkileri biraz göreyim. Gelirim yanına yine. Tamam mı canım?
Tamam canım. Ya kusuruma bakmasınlar, çok duramadım ben de. Halsizim hala.
Kusuru mu var canım? Dinleneceksin tabii ki. Bir şey istersen seslen.
Tamam.
Tamam mı canım?
Hüsnü,
Hı.
iyi ki yanımdasın.
Başka nerede olacağım ki canım? Hı.
Esra, yemek yemiyorsun, bari birkaç kaşık çorba iç. Bırakma kendini ha. Emin ol, hissediyorum. Ne yaşadığını, kafandan neler geçtiğini duyuyorum. Anlıyorum seni.
Madem anlıyorsun söyle. Senin bu acı geçer mi?
Ben de bilmiyorum. Evlat acısı hiçbir zaman geçmiyor galiba.
İlk hareket ettiği anı hatırlıyorum biliyor musun? Böyle tekme gibi değildi, parmağıyla dokundu sanki. İlk temas. O anın büyüsünü hiç unutmuyorum. Bir can büyüyordu içimde. Bir mucize gibiydi.
Haklısın.
Dünyaya bir can getirmek mucize gibi bir şey.
Ama aldılar elimden. Mucizemi aldılar. Senin ben ne yapacağım şimdi? Benim evladım öldü. Senin ben ne yapacağım şimdi?
Esracığım. Esracığım bak. Şimdi sana her şey zor geliyor. Biliyorum. Nefes almak bile. Ama hayat devam edecek Esra. Senin için, ailen için hayat devam edecek. Yine yaşayacaksın, güleceksin, üzüleceksin. Hayat dediğim böyle bir şey.
Hanımefendi, çantanıza bakmamız lazım.
Ne münasebet, alt tarafı peynir alacağım.
Kusura bakmayın.
Ne oldu Aynur Hanım?
Alışverişe geldik, ne bu tantana? Bir daha da gelmem buraya.
Aşk olsun Aynur Hanım. Hay Allah. Aferin çocuğum, beğendiniz mi yaptığınızı? Ya kaç kere söyleyeceğim, ben koruma falan istemiyorum. Anlasanıza.
Böyle emir aldık Latif Bey, güvenliğinizi düşünmek zorundayız.
Öf. Tamam anladım, bizi düşünüyorsunuz ama böyle de yaşanmaz ki. Dükkan, ev, her taraf polis kaynıyor.
Yani haklısınız ama biraz sabredelim Latif Bey. Malum durumlar sıkıntılı.
Ama vallahi bunaldık. Çok rica edeceğim, benim dükkandaki korumaları kaldırın. Müşteriler çok rahatsız oluyor sonra.
Tamam Latif Bey. Madem rahatsızsınız, geri çekeriz korumaları.
Çok iyi olur. Bir de tabii siz de uygun görürseniz Esra bir süre bende kalsın.
Ben mi?
Esra mı?
Evet. Madem ki ortada bir tehdit var, bence birkaç gün babasının evinde kalsın. Doğru değil mi?
Ya babacığım ben iyiyim burada. Sağ ol beni düşündüğün için ama hiç gerek yok, iyiyim ben.
Canım bir dakika. Baban haklı olabilir.
Nasıl yani? Ayrı mı kalacağız?
Yavrum ben senden ayrı kalmak ister miyim? Ama biliyorsun burası tehlikeli. Babanın evinde daha güvende olursun.
Peki, sen öyle diyorsan.
Ha işte aklın yolu bir. Ben arabaya getireyim, sen hazırlan hadi.
Ya Hüsnü, ben seni yalnız bırakmak istemiyorum, içime sinmiyor.
Ben başımın çaresine bakarım.
Sen de buradan uzakta daha güvende olursun. Zaten sizin eve de koruma yollayacağım. Alt tarafı birkaç gün ya. O idare ederiz değil mi?
Yani tamam, idare ederiz tabii. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Ama bak dikkat et kendine, tamam mı?
Ederim ederim, merak etme. Zaten birkaç güne kavuşacağız.
Bak başına bir şey gelirse canını okurum senin. Sağ salim bana döneceksin, söz mü?
Sözüm söz yavrum. Hı.